Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir MasterChef Türkiye iki bin yirmi beş hakkındaki düşüncem videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, mavi takımı tebrik ediyoruz. Haftayı iki bir galibiyetle kapattılar. Bundan önceki videomda size şöyle bir şey söylemiştim. Bu haftaki, e, skor üç sıfır olmayacak ve büyük ihtimalle iki bir mavi takım galip gelecek demiştim. Evet, şu anda alkışlarınızı duyar gibiyim. E, gözlemlerime ve, e, incelemelerime dayanarak bunu, e, söylüyorum sizlere. Evet, gelelim oyunlara. Çok ilginç, e, oyunlar gördük. Çok a, tuhaf geçen oyunlar gördük. Özellikle ilk oyunun on sıfır kırmızı takımın galibiyetiyle sona ermesi. Ben daha önce bu kadar yüksek bir skor görmemiştim. on sıfır ilk defa görüyorum. E, tamamen kırmızı takımın almış olması, mavi takımdan bir kişinin bile puan alamaması gerçekten aşırı derecede tuhaf geldi bana. Ama en azından dedim ki helal olsun. E, siz dedim tebrik ediyorum ki tava konusunda kırmızı takım gayet iyiymiş dedim. Ama bana soracak olursanız mavi takımda da bence iyiler vardı ama olmadı. İkinci takım oyununu gördüğümüzde çok ufak detaylarla mavi takımın, e, eşitlik sağladığını gördük. Ve en sonunda da, e, mavi takım büyük bir farkla, ya yanılmıyorsam altıya üç veya yediye ikilik bir farkla iki bir haftayı galibiyetle kapattı. Evet. Pota alev yeri ve daha ne söyleyeyim bilemedim. Benim, e, bu hafta içerisinde kızdığım bazı noktalar oldu. Özellikle şu, e, Türkçeyi düzgün kullanma, e, noktasında ve Barış'la Mert'in arasında geçen o saçma sapan diyalog beni çok sinirlendirdi. Her ikisine de gireceğim çünkü bu videonun tamamı onlarla alakalı olacak. Dün akşam, e, bildiğiniz üzere bir tane, e, yedinci bir kurban istendi. O da alındı. Onu da bu akşam göreceğiz. Nitekim, e, pota yangın yeri. Oraya sonra geleceğim ama önce bir başlayalım bakalım. E, ben Barış ve Mert'in arasında geçen diyalogta şunları söylemek istiyorum. Barış'ın zaten en başta rezil bir takımdık demesi hoş olmadı. Siz önceki oyunu on sıfır galibiyetle tamamlamış ve bir sıfır öne geçmişsiniz. Daha sonraki oyunu küçük ufak tefek, e, sıyrıklarla diyeyim. Yani hani beş dört, altı üç çok büyük bir fark değil. Yani hani böyle bir skorla yenilmişsiniz ve rezil bir takımdık demek bence hoş olmadı Barış. Seni ne kadar desteklesen de bazen bazı ku-, e, kullanmış olduğun kelimeler hoş olmuyor. E, ama ve lakin Mert'in çok yükseldiğini gördüm ve, e, çok yükselmesi bence gerçekten gereksizdi. Çünkü orada Çağatay, Furkan ve İlhan'ın bir araya gelip ben Mert'i yazmayacağım çünkü A, Yazdığım zaman kenara gidiyor, ağlıyor, modu düşüyor, mızmızlanıyor falan dediklerini kendim okudum altyazı şeklinde gidip açıp izleyebilirsiniz. Burada Mert'in gelip sen bana ağlaksın, mızmızsın diyemezsin tarzında bir konuşma hiç beğenmedim. Lütfen kendine gel. Ya gelemeyeceksen de elen git. E, en nefret ettiğim insan tipidir bu. Yani benim desteklediğim yarışmacıya karşı sen bu şekilde konuşamazsın. Adam sana kötü bir şey söylemiyor. Mızmızsın diyor. Çok da normal. Kendi arkadaşların arkandan mızmız diyor zaten. Çocuğa ne suç buluyorsun? Zaten şu sıralar Barış'a karşı böyle bir cephe alınmış gibi görüyorum. Daha dün akşam duydum. İşte Barış diyor ki ben diyor haftaya kaptan olursam görüş göstereceğim falan diyor. Oradan Gizem gelmiş diyor ki e artık tek başına yarışırsın. Vallahi kimse kusura bakmasın ama hiç kimse bulunmaz Hint kumaşı değil. Ah, E, kuşcağızım da benimle aynı fikirde. Aferin sana. Hiç kimse bulunmaz Hint kumaşı değil. Gizem'in de kaptanlığını gördük. Barış da kaptan olabilir. E, Barış kaptan olursa da e, mecburiyetten o takıma girmek mecburuz, mecburiyetindesin. Sevgili Gizem. Boşuna konuşma. Neyse. Yani orada ben Mert'in tavırlarını çok fazla yüksekte buldum. Çok yanlış buldum ve aşırı derecede iğrenç buldum. Kendini düzeltmeye, e, düzeltmesi gerektiğini de düşünüyorum. E, daha önce böyle bir şey yapmış ki üç kişi aynı anda bir araya gelip yazmayalım ağlıyor, modu düşüyor diyor. Demek ki doğru. Yani çocuk e, sana gelip yanlış bir şey söylemiyor. Bunu e, dürüstlükle, dobralıkla söylüyor. O da onun yapısı. E neymiş efendim, sen benim lafını dinliyorsan be, senin lafın benim umurumda değil. O zaman e, oturacaksın, konuşmayacaksın kardeşim. Ben bu tarz cümlelere ifrit olurum. Yani e, bana karşı söylemiş olsa yani kendimi zor tutardım. Barış'ı bilmiyorum yani. Ben olsam ağzıma geleni söylerdim. Tabii ki televizyon programı olduğu için e, çizgiyi tutardım. Çizgimden kaymazdım ama yine de ağzıma geleni söylerdim. Kimse kimseye e, bu tarz tonda konuşamaz. Bir kere Mert önce yemek yapmasını bilsin. Barış üçte üç yapmış. Mert'in neredeyse ya bir tabağa ya iki tabağa geçmiş. Ona göre konuşsun. Sen ne bir şefsin ne bir ustasın ne de bir şeysin yani. Kendine gel. Ee, insanları sinir etme. Ben gerçekten gıcık oldum. Gelelim Çağlar'la Sezer'in arasındaki konuşmaya. Neymiş efendim? Ben demi ben demeyecekmiş, biz diyecekmiş. Kardeşim, siz potaya üç kişi mi düşüyorsunuz? Allah için Türkçe dil bilgini ya geliştir ya da git bir dil anlatım dersi al. Adam orada haklı. Ben düştüm diyor. Ben, ben atıldım potaya. Ben gittim. Allah'ım ya Rabbim, biz diyeceğiz. Biz diyeceğiz. O zaman sen de potaya düşseydin Sezer. Sen de potaya düşseydin o zaman biz derdik. Abi böyle saçma sapan çocukça davranışları yok mu? Yani gerçekten ifrit oluyorum. Gerçekten ama sinirleniyorum. Abi bu videonun hani Ana noktasını kaçırıyorum belki ama gerçekten bunları söylemezsem patlayacağım. Zaten e, diğer sosyal medyalarımda bunu açıkladım. Bir gün geç kaldım bu videoyu yapmakta ama en azından e, birazcık daha detaylı izleyerek bu videoyu yapmaya karar verdim. Benimle aynı fikirde olabilirsiniz, olmayabilirsiniz ama kesinlikle Çağlar haklı. Sezer gerçekten tepeden bakmaya çalışan, ne bileyim işte ondan sonra düzgün bir dil kullanamayan insan olmuş. Adam tabii ki ben diyecek. Çünkü potaya kendisi gitti, anladın mı? Ha, Çağatay'ın sonraki e, oyunda söylediği şey var. O bir kaptan, biz favoritiz, biz gol atarız, biz kazanırız. Burası doğru. Bak, Türkçeyi doğru kullanıyor en azından. Ama ben ve biz tartışması çok saçma. Buraya geleceksin, buraya gel, bilmem ne. Sen kimi kimin ayağına çağırıyorsun? Adama abi diyorsun, adamı ayağına çağırıyorsun. Ya git onun yanına otur ya da düzgünce bir dil kullan. Ya ben üslup konusunda çok sinirleniyorum. Gerçekten düzgün bir üslup kullanmadığın sürece bu kavgalar, tartışmalar sürecek. Biz neler gördük? Geçen sene değil, ondan önceki sene e, Barbaros'la Barış'ın kapışmasından nerelere kadar geldik? Kimler kimlerle kavga etmedi ki? Ya biraz dilinizi düzgün kullanın arkadaşlar. Ben ne diyorum? Bu bir yemek yarışması. Tartışma programı değil. Ona göre yemeğinize odaklanın. Puan kazanmaya odaklanın. Kendi e, performansınızı yükseltmeye bakın. Burada önemli olan şey hem takıma yardım etmek hem de performansınızı arttırmak. Evet, bitti gitti. Bu haftayı tamamladık. Bu akşam bir eleme potası var. Vallahi ben anlamadım. Kim elendi de bu kadar ağlanıyor? Kim elendi? Ben en son Hilal elendiğinde bu kadar ağlandığını gördüm. Demek ki çok sevilen biri elenecek. Fragman bazen yanıltıcı olabiliyorlar ama yine de e, bazen doğru da çıkabiliyor. Ona da değineyim istedim. Bu arada aileyi tebrik ediyorum. Krem karameli çok güzel yaptı. Ben bile ekran başında alıp yemek istedim. Hem sallanıyor hem güzel görünüyor. Aynı zamanda ben Cansu'nunkini de çok beğendim. Diğerleri zaten e, bir tanesi Saint Helens Dağı'nın yandan yemiş versiyonu gibiydi. Yani düzeltiyorum. Ee, şöyle diyebilirim. Saint Helens Dağı patladığı zaman yana doğru kaymıştı ve dağın yarısı yok olmuştu. Aynı o şekle dönmüştü. Artık kiminkiydi bilmiyorum ama ya İlhan'ınkiydi ya da e, Onur'unki miydi bilmiyorum. Birinden birininkiydi yani. Kızma bana, doğruyu söylüyorum. Ee, yani anlayacağınız arkadaşlar bu hafta e, çok da iyi bitmedi. Kendi açımdan konuşuyorum. Evet, benim desteklediğim iki insanın takımı da, Ayla'nın takımı yendi. Çok mutluyum. Barış'ın olduğu takım yenildi. Üzüldüm ama en azından Barış kendini diğer haftaya atmayı başardı. Ayla kendini diğer haftaya atmayı başardı. Cansu atladı. İrem atladı. Ben burada mutluyum. Bakalım bugün neler yaşanacak. Bakalım kim elenecek. Bunu hep beraber göreceğiz. Ve evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar beni Sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kulaklarınıza sağlık ama içimde tutmak istemedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Benimle aynı fikirde olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. O sizin kendi tercihinizdir. Ben saygı duyarım. Bundan sonraki yepyeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.